Hüzünlü bir aşk hikayesi. Gamzedeyim deva bulmam. Tüm şarkıların bir hikayesi vardır. Gamzedeyim Deva Bulmam şarkısı da bu tür şarkılardan biridir. Hemen belirtelim, Gamze zede üzüntü sebebiyle kötü duruma düşmüş anlamındadır. Hikayenin kahramanı Kemani Tatyos Efendi'nin kendi cemaatinden çocukluk aşkı bir sevdiği varmış. Aile o tarihlerde Erivan'a göç ettiğinden evlenememişler. Aradan uzun seneler geçmiş, Tatyos Efendi evlenmiş, çocukları olmuş. Ancak kadın hiç evlenmemiş ve bir gün İstanbul'a dönmüş. Bunu öğrenen Tatyos Efendi sözlerini de yazarak bir eser bestelemiş. Kısa zaman sonra Beyoğlu'nda bir meyhanede gece nihayete ererken birkaç müşteri ve sandalyeleri toplayıp yerleri süpüren birkaç çocuktan başka kimse kalmamışken birlikte oturdukları Vasili ve Ahmet Rasim Bey de tam gitmeye hazırlanırken Tatyos Efendi kemana uzanmış, sanki saatlerdir içen ve çalan o değilmiş gibi kemanı omzuna yerleştirip hafifçe başını kemana eğerek dudaklarında acı bir tebessümle o ana kadar duyulmamış o uşak şarkıyı ilk defa söylemiş. Gamzedeyim deva bulmam, garibim bir yuva kurmam, kaderimdir hep çektiren, inlerim hiç reha bulmam. Kaderimdir hep çektiren, inlerim hiç reha bulmam. Elem beni terk etmiyor, hiç de fasıla vermiyor. Nihayetsiz bu takibe, doğrusu takat yetmiyor. Nihayetsiz bu takibe, doğrusu takat yetmiyor.
Ehli dilin yoktur kadri, uğraşma gel Tatyos gayri. Eserin çok kıymetin yok, git talihine küs bari. Eserin çok kıymetin yok, git talihine küs bari. Tatyos kemanı omzundan indirdiğinde hiç kimsenin tek bir kelime edecek hali yoktur. Vasili hıçkıra hıçkıra ağlıyor, meyhanede kalanlar da gözyaşlarını birbirlerine sezdirmeden silmeye çalışıyorlar. Birkaç hafta içinde İstanbul'da bu şarkıyı ezberlemeyen ne hanende ne sazende kalıyor. Şarkıyı besteledikten bir ay sonra Tatyos Efendi vefat ediyor. Naaşı kilisedeyken 30 yıl önceki çocukluk aşkı olan kadın Ahmet Rasim'in yanına üzerinde Tatyos ile birlikte defnedilecektir yazılı bir zarf bırakıyor. Yarım saat sonra Tatyos'un naaşı ile birlikte toprağa verilecek zarfın içinde şu dizeler yazılıdır. Gamzedesin devan benim, garip kuşsun yuvan benim. Çektiğimiz yeter gayri, kaderimsin inan benim. Çektiğimiz yeter gayri, kaderimsin inan benim. Takat yetişmez eleme, bülbül imrenir çileme. Bizim şu kara sevdamız kalsın öteki aleme. Bizim şu kara sevdamız kalsın öteki aleme. Elbet kadrini bilirim, iste canımı veririm. Talihine küsme Tatyos, çok durmam ben de gelirim.
Talihine küsme Tatyos, çok durmam ben de gelirim.